Evet, ben görmedim. Bunu görmedim bro.
Şu an Türkiye'de 38
Oh shit.
Vallahi diga, vallahi diga is the best.
Ya bu çocuğu bak. Bak.
Bu çocuk aynı yaştayız lan. Kaç oğlum, kaç kaç.
52 bin ama. <laughs> Bu insan işi değil bu arada birader. Tebrik et köpek.
Ben ekmekle bu kadar düşüyorum, biliyor musun?
Döver miyiz lan bunları?
Laf anlatacağım diye.
2 saattir muhabbetlere giriyor.
Biz bu hayatımızda
Tabii doğrudur. Ama bir de mesela
Sen ne diyorsun birader?
Hayatımda bu video kayıtları
Ne yapayım ya? Benim yorgunluğum.
Çok keyif almıyor gibisin bu masada.
Albümün yorumlarına bak.
Etmeniz lazım, biliyor musunuz? Hayatımızın en güzel günlerinden birini yaşattı.
Çekiyorum, arkadan diyor ki en pahasına bak, görüyor musun?
Alkış.
Abi önce yenge içsin, ne yapıyorsun ya?
O yeter artık ya, videoları artık ya.